Herkese yeni bir videodan daha selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sonunda 400 abone olduk. Beni buradan 400 abone yapan kardeşlerime ve abilerime çok teşekkür ediyorum. Yani sizin sayenizde 400 abone oluyoruz arkadaşlar. Bu benim için büyük bir başarı. Yani arkadaşlar, Free Fire YouTuber'ları için bir abone bile değerli bir şeydir. Neden biliyor musunuz? Oyunda içerik yok zaten. Yani en kötü iki görüntülem falan alsa bile benim için güzel bir şey. Yani ben çok izlenmeye bakan bir insan değilim. Beni seviyorsanız beni sevmeniz önemli. Ben like adam falan değilim. Yani yok da oturun size 2000 like gelmezse bu videoyu çekmeyeceğim falan değil. Like siz atsanız da izlemeseniz de izlemeseniz de ben atmaya devam ediyorum arkadaşlar. Arada bir kırılıyorum. 3 tane video atıyorsam ikisi 100'ün üstünde izleniyor. Arkadaşlar, yeni hedefimiz 500 abone. Yani gerçekten çok mutlu oldum gördüğümde. Yeni gördüm. Arkadaşlar, biraz yavaşlama oldu. Ama 400 aboneye güzel bir şekilde çıktık yani. Bu sıralar yine bir yükselişteyiz. Bu arada arkadaşlar, elmasını da harcadım. Yani dayanamadım. Yani çok oyun oynamıyorum diye gittim bu şortu aldım. Ha beyler, kutlamadan 400 aboneye artık bir kutlama yapacağız zaten. Yavaş yavaş kutlama fikrim de aklımda var. Ya yüzümü göstermek istiyorum aslında. Bir yandan istiyorum. Yani şimdi kutlama aklımda çok güzel ama yüzüm gözükmesi lazım yani onda da. Neyse, ondan önce size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, benim bazı arkadaşlar benim aşırı içeriğim çalıyor. Yani yok kombin challenge'ımı çalıyor. Yok videomun aynısını yapıyor. Editleri bile aynı yani. Konusunu aynı yapıyorlar. Arkadaşlar bakın, lütfen atın, ben size çalmayın demiyorum. Doğru içeriğiniz, içerik yok oyunda. Ama alacaksanız da video çekeceksiniz de sahibinden diyeceksiniz. Mesela ben bu videoyu arkadaşlar Ayhan Gündem mesela örnek veriyorum. ÖZF'den buldum. Ben bu içeriği ÖZF'den, ben de sizlere çekeceğim bir gün. Yani örnek veriyorum böyle. Yani öyle yapmak suçtur arkadaşlar. Direkt videonun aynısını yapmak suçtur. Yani bunu bir söyleyeyim. Yani daha bilmeyenleriniz olabilir. Yani şimdi öğrenmiş oldunuz. Beyler lütfen yani şu zamanda bu zamanda bari bu video çalınma olayı olmasın. Yine yapın yapmayın demiyoruz. Ama Free Fire YouTuber'ların çalmanızı istemediği şey, aynısını yapıyorsun. Benimki daha güzel olmuş diye insanların gözüne sokmaya çalışıyorsunuz. Bu yanlış bir şey.
Yani şöyle yapabilirsiniz. Mesela benden bir videoyu beğendiniz. Siz de çekeceksiniz. Belki daha güzelini çekebilirsiniz. Yani başla <clears throat> ya başla ya da konuşuyorsanız yorumlara falan bir yere yazın ki ben bu videoyu örnek veriyorum Ayhan Ergün'den buldum. Şu an ben de çekeceğim. Çoğu YouTube eskiden böyleydi. Şimdi hiç gelene geçene bol bol çalıp git. Hele küçük küçük böyle küçük aboneler, 60 aboneler, 100 aboneler altı hayvan gibi çalıyor ya. Bunlardan biri bizim ekipten de Memo zaten. Ha, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben hiçbir zaman başkasından bir içerik çalmadım. Çaldıysam da ben kendim söylemişimdir. Ya zaten herkes biliyor arkadaşlar. Benim editlerim sadece şablonunu aldım. Herkes biliyor zaten. Sadece videosunu ayarlıyorum. Ha, şarkısını ayarlıyorum arkadaşlar bazen. O yazıyı falan şarkısı bazen kasıyor ve ayarlama yapıyorum oraya da. Ben de itiraf ediyorum kendi ne yaptığımı. Beyler şablon kullanmak çalmak anlamına gelmez. Sadece o adamın zaten arkadaşlar yukarıda CapCut diye bir şey yazıyor. Şablonundan aldığınız belli olmuş oluyor zaten. Yani insanlar anlıyor. Tam bunu biri yapmış, bu adam da başka bir şeyle yapmış. Ha, ne güzel. Yani bu beleş edit biraz beleşçiliğe kaçmış olabiliyor ama yani kendi beyler şu an kimse edit oturayım da edit yapayım da uğraşmaz Free Fire'da, biliyor musun? Kimse. Herkes çalma peşinde. Ne olur benden bir video çalmayın. Çekmek istiyorsanız da YouTube kanalınız varsa bana sorun veya kendi videonuzun başına açıklamasına videonun içinde yorumlarda yazın arkadaşlar. Arkadaşlar yakında çok büyük kutlamamız var. Oraya bir tarihini ayarlayabilirsem yaz tatiline kadar bekleteceğim. Yaz tatilinde belki 500K'ya kadar çıkarız. Bir kutlama yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bayağı süs müs alacağım. Size kendim göstermeyeceğim. Ama Godzilla'mı göstereceğim. Godzilla masa falan hep süsleyeceğim arkadaşlar. Duvar falan. Öz FF o zamana kaç abone oluruz? Bence bir rahat 450 falan oluruz. Zaten okulun kapasına nerede bir ay falan kaldı. Yani kutlamamızı da yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar şeyde benim odamda da şu an bir tablo var. Onda belki yaz tatiline doğru bir buraya getiririm. Şu an kendi odamda değilim, salondayım. Oraya getirip asabilirim. Bizim kanalımızdaki arkadaşlar tüm videolar resmi var.
Böyle küçük küçük yaptırdı. Sağ olsun arkadaşlar. Bir abimizden çektirdik. Dediğim gibi arkadaşlar, yani içerik çalmazsanız güzel olur. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hem duyurayım hem 400K ile ilgili duyuru yapmış oldum. Yani iki tane duyuru yapmış oldum. Hem şu video çalma olayını açığa getirdim. Yani nasıl yani çalmamamız gerektiğini anlattım. Arkadaşlar zaten içerik çalarsanız kötü yorumlar yiyebilirsiniz, haberiniz olsun. Zaten ben beni çalanların yorumla yazıyorum. İnsanlar da bakıyor benim kanalıma. Bu videonun aynısı var. Demek ki çalmış. Herkes yorumlara saldırmaya başlıyor bir anda. Çalıcı, çalıcı, çalıcı diye. Yani siz durumuna düşer yani. Siz rezil olursunuz arkadaşlar. Video çalmak bu yüzden kötü bir şey zaten. Kendiniz rezil olmuş olursunuz. Arkadaşlar beyler bu arada inşallah bir çekiliş yapmayı da düşünüyorum. Ama elmas çekilişi falan değil arkadaşlar. Şöyle bir VS odası açarız. Yer deve eğlencesine deve cüce oynayabiliriz. Sonunda da arkadaşlar o arkadaşa şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? İleride size bir oda açalım. Bir turnuva yapalım. Turnuva dedim de <clears throat> yerden yüksek veya deve cüce falan bir şeyler yaparız. Oraya kazanan benle video çekmeye hak alsın. Onun da kanal varsa onun da kanalını tanıtayım arkadaşlar. Ama veya şöyle bir şey, operatör alımı yapabilirim. Operatör alımı yapabilirim. Edit falan bir şeyler yaparız. Neyse arkadaşlar, umarım açıklayıcı olmuştur dediklerim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.